Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihi bir gün arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bize sorabilir ne bakımdan tarihi bir gündür diye. Kıymetli dostlar, Bitcoin yüz bin dolar engelini aştı. Şak şak şak, hepimize hayırlı uğurlu olsun diyelim. beş Aralık günlerden Perşembe kıymetli dostlarım ve anlatacaklarımız tıpkı diğer videolarda olduğu gibi kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi olmayacak. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. on altı yıl önce sevgili dostlar, hani bayağı bir önce Bitcoin çıktı, piyasaları böyle bir kasıp kavurdu, allak bullak oldu her şey. Her şeyi baştan yazdı, bütün kalıpları sildi, bir isyan olarak ortaya çıktı. Merkezi piyasalara, küresel piyasalara isyan ederek çıktı. Büyüdü, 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 büyüdü ve tabii ki de kapitalist sistemler, kapitalist devletler Bitcoin'le baş edemeyeceklerini anladılar. Bu büyüyor, yani biz istesek de istemesek de büyüyorlar dediler ve Bitcoin'i kendi taraflarına çektiler. Bitcoin'le bir barış yaptılar arkadaşlar. Merkez bankaları barış yaptı, ülkeler barış yaptı, hükümetler barış yaptı ve onlar da artık Bitcoin'e yatırım yaparak Bitcoin'in merkeziyetsiz yapısını biraz merkezi tarafa çekerek bugünlere el birliğiyle getirdiler arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman işte Trump'ın seçiminden beri özellikle dünya, hani Bitcoin vardı. Evet, Bitcoin bir isyandı merkezi otoriteye karşı ama artık Bitcoin e, hem merkezi otoriteyle beraber hem de böyle biraz isyanın kalıntıları da var diyebiliriz. Trump geldi ve Bitcoin Trump'ın geldiğinden beri yüzde kırklık bir yükseliş yaptı arkadaşlar. Hatırlar mısınız? C Z, Binance borsasının eski C E O'su. Bitcoin'e bir atak olmuştu yukarıya doğru ve o zaman o demişti ki bu daha başlangıç. Ben o zaman demiştim arkadaşlar, C Z bu işi yeri biliyor. Bir şey, yani bir şey söylüyorsa boşuna söylemiyor diye ve onun üzerinden çok kısa bir süre geçti ve biz bir yüz bin dolara ulaştık. Burada bir Peter Schiff göndermesi de yapmak istiyoruz. Peter Schiff Amerika'nın önde gelen ekonomistlerinden bir tanesi. iki bin on dokuz yılında sadece beş sene önce demişti ki boşuna hayal kurmayın. Bitcoin asla yüz bin dolar olamaz demişti arkadaşlar. Bitcoin yüz dört bin dolarları gördü. Yani Bitcoin'le savaşmak yerine, Bitcoin'e karşı durmak yerine Bitcoin'i kendi çıkarlarımıza doğru nasıl kullanabiliriz'e araştırıyor dünya. Dün Putin çıktı, açıklama yaptı. Dedi ki Bitcoin ve kriptolar engellenemez dedi arkadaşlar.
Gelişim süreci, büyüme süreci, bu coin'li, bu e, yazılımların daha da yukarılara çıkması engellenemez. Yani koskoca Rusya ben bunu engelleyemem diyor. Amerika Birleşik Devletleri, Trump ben kriptoların da başkanı olacağım diyor. Kriptonun yanındayım diyor arkadaşlar. Yüksek yüksek böyle büyük büyük vaatler veriyor kriptolarla alakalı. Powell'ın konuşması geliyor. Powell ne diyor sevgili dostlar? Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon iyi yönde ilerliyor. Bitcoin konusuna gelirsek de e, burada çok güzel bir mesaj veriyor. Bitcoin'in doların rakibi asla olarak, Bitcoin rakibi olarak asla görmüyorum. Aksine altının rakibidir diye bir destek mesajı yayınlıyor. Bunu biraz açalım mı isterseniz? Açalım. Yani markete gidip de, bakkala gidip de, bir yere gidip de Bitcoin'le alışveriş yapmak gibi bir e, misyonumuz, bir derdimiz yok. Bitcoin doların yerine geçecek. Bitcoin Türk lirasının yerine geçecek. Bitcoin Japon yeninin yerine geçecek ve mağazalarda her yerde Bitcoin ile alışveriş yapılacak. Bu değil arkadaşlar. Bundan böyle bir ideal yok. Bu bir ütopyaydı geçmişte, Bitcoin ilk çıktığı dönemlerde bunun olmayacağı anlaşıldı. Bitcoin altın gibi bir değer saklama aracı, bir yatırım aracına dönüştü arkadaşlar. Altın gibi derken neyi kastediyoruz? Altın nedir arkadaşlar? on yedi bin liralık asgari ücret alıyorsunuz. on beş bin lirayla geçiniyorsunuz. Büyük bir mucizeyle. iki bin liranız kalıyor kenarda. Ne yapalım bu iki bin lirayla? Gidip altın alıyorsunuz. Önümüzdeki ay iki bin lira daha, önümüzdeki ay iki bin lira daha, önümüzdeki ay iki bin lira daha. on ayın sonunda baktığınız zaman iki iki yirmi olması gerekirken paranız altının da değerlenmesi sebebiyle yirmi beş oluyor, otuz oluyor, bir şey oluyor. Uzun vade yatırım yaptığınızda altında asla ve asla zarar etmezsiniz. Dünya kurulduğundan beri bu böyle. Zarar ettiyseniz vadeyle ilgili bir sıkıntı vardır. Alım satımla ilgili sıkıntılar vardır. Bunlar ayrıntıdır. Uzun vadede altın zarar ettirmez. Bitcoin de aynen öyle arkadaşlar. Uzun vadede Bitcoin'de asla zarar etmezsiniz. Çıktı, piyasaya çıktı. sıfır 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 bilmem kaç sent, bir dolar, üç dolar, beş dolar, on dolar, yirmi dolar derken yüz dört bin dolarlara ulaştık. Uçtu, kaçtı, gitti. Bizim bakanımız Sayın Mehmet Şimşek ne diyor arkadaşlar? Kriptolar çok risklidir, şöyledir, böyledir, işte bilmem nedir. Vizyon çok farklı arkadaşlar. Acilen bizim de e, bu gelişen dünyaya ayak uydurmamız gerekiyor. El Salvador bundan on sene önce berbat, bitik, e, Mahvolmuş bir ülkeydi. Dünyanın en kriminal ülkelerinden birisiydi arkadaşlar. Uyuşturucu, tecavüz, dayak, şiddet, aklınıza ne geliyorsa adam kaçırma hepsi vardı. Geldi yeni bir başkanları, yeni bir seçim yapıldı. Yeni bir başkan yap geldi ve o başkan sevgili dostlar yoktan ya acayip bir ülkeye çevirdi. Şu an dünyanın en demokratik, en barışçıl bir ülkesi durumuna geldi ve bu adam dünyanın en zeki adamlarından biri, en iyi yöneticilerinden biri, en iyi başkanlarından biri gidip Bitcoin'e yatırım yapıyor. Diyor ki bu ülkenin kaynakları var. Bu ülkede bir jeotermal kaynaklar var. Her taraftan sıcak sular fışkırıyor. Yanardağlar var, lavlar var. Bunların üzerine bir tesis kurarak Bitcoin üretiyor arkadaşlar. Ve dün çıkmış sevinç naraları atıyor. Durduk yere diyor. Hiçbir şey yapmadan e, ürettiğimiz kaynaklarla ve artan paramızla, kazancımızla aldığımız Bitcoin'ler sayesinde üç yüz elli milyon dolar gelir elde ettik diyor. Havadan üç yüz elli milyon dolar kazanıldı. O üç yüz elli milyon dolarda El Salvador gibi küçük çaplı bir ülkede ne köprüler, ne otoyollar, ne fabrikalar, ne iş yerleri, ne evler, toplu konutlar yapılır. Artık varın siz düşünün. Çünkü ülke küçük. Ülke küçük olunca küçük bir parayla büyük işler başarabiliyorsunuz. Geçiyoruz bu tarafa, Bhutan. Bhutan'da da arkadaşlar benzer. Burada da su kaynakları var. Şelaleler var. Patır patır dağlardan, tepelerden hızlı hızlı sular akıyor. Şelaleler akıyor. Hep her şelalenin başına bir değirmen koymuş, bir çark koymuş. Bunlarla Bitcoin üretiyor ve o da çıkmış gümbür gümbür bağırıyor. Şu kadar kar ettik. Bundan dolayı artık halkımızdan şunlardan, şunlardan, şunlardan vergi almayacağız. Nasıl olsa paramız var. Halkımız rahat etsin. Bizse her geçen gün işte yok kripto kötüdür, Bitcoin şöyledir, böyledir. E nasıl para kazanacak bu devlet? Hadi vergi koyalımla yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. Ayıp oluyor kıymetli dostlar. E bizde kaynak yok. Bizde öyle sıcak su yok. Bizde öyle şarıl şarıl su yok. Bak su kıtlığı var. İklim krizine giriyoruz. Arkadaşlar bizde çok fazla tepe var. Çok fazla dağ var. Çok fazla rüzgar var tepede. Hani hep anlatıyorum, örnek veriyorum. Ben işte İzmir'e gittiğim zaman özellikle dikkatimi çekmişti. Yolda, o paralı yolda sağda solda her tarafta böyle kuleler var. Elektrikleri çevirip çevirip duruyoruz. Ne yapıyoruz o elektrikleri? Nereye gidiyor elektrikler? Koy elektrik direklerinin altına bir tane Bitcoin madeni olsun, bitsin, ülkeye bedava gelir. Önce kafaların değişmesi lazım, bakış açısının değişmesi lazım diyelim, siyasete girmeden üstten üstten gidelim arkadaşlar. Evet, Powell'ın açıklamaları, Putin'in açıklamaları ve en sonunda sevgili dostlar Trump'ın açıklamalarıyla birlikte Trump ne dedi? S E C Başkanı olarak sevgili dostlarım Aa, bir saniyenizi rica edeceğim. Evet, bu koltukla biraz başım belada da. E, Trump'ın açıklamaları yeni Fed başkanı olarak Paul Atkins'ı önermesi, Paul Atkins'ı o koltukta görmek istiyorum demesiyle Bitcoin'de bir hareketlilik yaşadık dün. Şöyle baktığımızda biz de bunu Twitter'dan duyurduk sevgili dostlar. Ne dedik? Trump S E C başkanı olarak Paul Atkins'ı seçtiğini resmi hesabından az önce duyurmasıyla Bitcoin kafasını kaldırdı dedik sevgili dostlar. Lakin döndü diyemiyoruz. Onay için doksan altı bin üzerine atmamız gerekiyor. Bu arada saat yirmi bir kırk beş Powell konuşmasında bekliyoruz dedik arkadaşlar. Bitcoin'de şöyle bir kanal yapımız vardı. doksan altı binin üzerine attığında onay geldi. Bitcoin yükseliyor, uçuyor, kaçıyor diyeceğiz dedik. Ve Powell'ın konuşmasıyla Bitcoin'in, e, Bitcoin'e dost olduğunu bir nevi göstermesiyle, altına alternatif olduğunu söylemesi, dolarla bir alakası olmadığını söylemesiyle birlikte sistem ala döndü. doksan altı bin itibariyle ve oradan buralara yükseldik. Alımlarımızı yaptık sevgili dostlarım. Şimdi şöyle Paul Atkins'ın kim olduğunu özetlemek gerekirse bu George Bush döneminde S E C'de, S E C'de saha komiseri olarak çalışıyordu. Yani şirketler ne yapıyor, ne ediyor bilmem ne falan. Piyasayı araştırıyordu. Sahadaydı yani adam. Geliyordu şirketlere, şirketler hakkında bir rapor yayınlıyordu. Bu şirket halkı dolandırıyor. Bu şirket şöyle yapıyor, bu şirket böyle yapıyor deyip bir rapor sunuyordu. S E C de o raporlar doğrultusunda o şirkete ceza veriyordu arkadaşlar ya da ödül veriyordu. Vermiş olduğu bu cezalardan dolayı o şirketlerin hisse senetlerinde aşağıya doğru bir çöküş oluyordu o dönemler. Hani Bitcoin, Bitcoin'den falan bahsetmiyoruz. Bitcoin o zaman bu kadar gündemde yok. O şirketlerdeki yatırımcılar, hisse senedi yatırımcıları bayağı bir zarar görüyordu. Ve Paul Atkins o zaman diyordu ki bu böyle olmaz kardeşim. Burada usulsüzlüğü yapan şirket. Burada usulsüzlüğü yapan holdingler arkadaşlar. Biz holdinglere ceza verilsin istiyoruz. Çünkü usulsüzlüğü yapan onlar. Ama S E C öyle bir ceza veriyor ki yatırımcı mağdur oluyor, halk mağdur oluyor, olmuyor bu. Başka yöntemler bulmalıyız deyip hep bu tip bu tarz yöntemler üzerinde çalışmalar yapıyordu. Daha sonradan Gary Gensler başkan olunca görevinden ayrıldı. Gitti kripto şirketleriyle çalıştı ve kriptonun bir devrim olduğunu, yeni dünyada kriptoların çok önemli olduğuna dair çalışmalar yaptı. Yani adam bizden arkadaşlar.
Yarın bir gün bir kripto şirketine, işte Ripple'a veya başka bir şirkete ceza verilmeyecek mi? Verilecek. Bakın Paul Atkins böyle bir adam. Verilecek. Ama öyle bir cezalar gelmesini bekliyoruz ki Ripple'ın fiyatını düşürmeyecek arkadaşlar. Nasıl olacak bu? E bilmiyorum. Adamın işi bu. Bulsun çaresini. Ripple'a bir ceza verecek. Avax'a bir ceza verecek. Ethereum'a bir ceza verecek. Bilmem ne bir şey, Fantom'a bir ceza verecek. Yanlış yapıyorlarsa. Doğru yapıyorsa bir şey yok zaten. Yanlış yapıyorlarsa bir ceza verecek. Ama bu onun fiyatını etkilemeyecek arkadaşlar. Göreceğiz bakalım nasıl cezalar verecek. Neler yapacak, ne yapacak, ne edecek. Ee, hani ben olam, olumsuz tarafından baktım. Olumlu tarafı da zaten kripto sever arkadaşlar. Bunu herkes zaten bangır bangır söylüyor. Bir kripto sever var. Sever birisi var. E, S E C'in başında. E, hayırlı uğurlu olsun sevgili dostlar. Şöyle notlarıma bakıyorum. Nelerden bahsedelim, nelerden bahsetmeyelim diye. E T F'lere giriş oldu. E T F'lere beş yüz elli altı milyon dolarlık Bitcoin E T F'ine giriş olmuş. Bir haftalığa baktığımız zaman da bir buçuk milyar dolarlık Bitcoin'e para girişi olmuş E T F tarafından sevgili dostlarım. O zaman ne oluyor? O zaman galiba garanti kesin reis yalnız gidiyor olabilir. Çünkü para E T F'lere giriyor. Evet, Bitcoin reis yüzde yedi nokta kırk giderken Ethereum yüzde beş seksen gidiyor. Ethereum'un beş seksen gitmesi kötü mü? Gayet iyi. Ama Bitcoin yüzde yedi, Ethereum yüzde beş olacağına Ethereum'un yüzde yedi, Bitcoin'in yüzde beş olmasını tercih ederiz. Çünkü Ethereum altcoin'lerin kralıdır arkadaşlar. Ethereum beş giderse altcoin'lere çok daha fazla para akıyor demektir. Artık Ethereum'un e, ayrı bir rally, Bitcoin'den çok daha fazla bir şekilde yükselmesini bekliyoruz. beş seksen de iyidir. Allah'a şükür, yani hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Her ne kadar Bitcoin'in altında da olsa. Ripple düşüşüne devam ediyor sevgili dostlar. Hocam Ripple'ı nereden almalıyım sorusu çok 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 geliyor. Halbuki kanalda bir sürü Ripple videosu var. O videoların hepsinde hemen hemen nerelere kadar düşeceğini, nerelerden giriş yapılabileceğini yatırım tavsiyesi vermeden anlattık arkadaşlar. Tercih sizin, oralara bakabilirsiniz. Devam ettiğimizde Solana'da yüzde dörtlük bir yükseliş geldi. B N B dün iyi gitti, güzel gitti. Acaba borsa rallilerim başlıyor diye böyle bir sevinirken bu B N B'de tekrar geri vitese bastığını, tekrar geri geldiğini düşünüyoruz.
E, Paul Atkinson S E C başkanı olmasıyla Dogecoin'de bir atak geldi. yüzde dokuz nokta altmış yedi. Bu da güzel. Cardano bir doksan artıda. Tron çok gitmişti. Uçmuştu, kaçmıştı. Ben bu Tron'daki uçup kaçmayı bir fırsat, satış fırsatı olarak değerlendirdiğimi ve kaldıraçlı olarak tuttuğum Tron'u gönderdiğimi, sattığımdan bahsettik. En tepeden tabii ki de satamadık ama çok güzel, yani iyi bir karla satmayı başardık. Tron'u Justin Sun'ın yapmış olduğu manipülasyondan dolayı <laughs> teşekkür ederiz diyelim. Bana kazandırdı. İçeride olanlara geçmiş olsun diyelim. Avax'ta da yüzde ikilik bir geri çekilme varken Shiba uçtu kaçtı gitti. Günün şampiyonu Jasmine olmuş. Jasmine portföyümüzde var. Peanut olmuş. Peanut portföyümüzde yok. Render var. En çok yükselen Sui var. Litecoin'de alın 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 diye dilimizde su tüy bitti. Bitcoin Cash zaten Litecoin ile Bitcoin Cash genelde beraber hareket ediyorlar. S T X'te gene en çok yükselen olmuş. Yükselemeyen Quant, C R ve Ripple. Kava arkadaşlar, bu Kava eski adı Kava, şimdi Kaia oldu. Kaia, Tron ve BitTorrent. Tron ve BitTorrent'te yine bir başka kardeş firma, ikisi birden en çok düşen olmuş. Şurayı büyütmek istiyorum. Total'a, piyasaya yüzde üç nokta otuz yedi para girişi olmuş. Bitcoin'i bu para yüzde dört yükseltirken dominansı da sıfır nokta doksan yükseltmiş. Dominans uzun bir süreden sonra artıya dönmüş. Yani para, piyasaya giren para e, artmış. Bitcoin'e giren para altcoin'lere göre artmış. Ona bakaraktan da hani Total ikiye de yine yüzde ikilik bir para girişi olmuş. Hiç yoktan iyidir. Bitcoin'den daha az girmiş ama girmiş. Others'ta da yüzde iki elli dörtlük bir giriş var. Evet, altcoin'lerde çok da kötü değiliz. Bitcoin yüz bin dolar oldu. Altcoin'ler altta kaldı, öldü, bitti, battı diyemeyiz arkadaşlar. Ayıp etmiş oluruz. Ama beklediğimiz yükselişi yapmamış diyebiliriz. Göstergeler nezdinde momentum sattaydı, ala dönmüş. M A C D hala satta. Bunun da bir an önce ala dönmesi gerekiyor. Ey M A C D, akıllı ol, ala dön. Hareketli ortalamalar tarafında herhangi bir problem yok. A'dan Z'ye hiçbir sıkıntı yok. Hull hareketli ortalama doksan dokuz bin diyor. doksan dokuz bin üzerinde kaldığımız müddetçe e, daha hala gidiş için, yükseliş için potansiyel var. Sata dönmüş e, ya da kar ala dönmüş diyemeyiz arkadaşlar. Kar ala dönmeden devam ediyoruz yolumuza. Toptan piyasadan çıkmak için tekrardan ayıya girdik, düşüyoruz, ölüyoruz, bitiyoruz, batıyoruz diyebilmemiz içinse doksan beş bine stop koyuyoruz. doksan beş binin üzerinde kalan bir Bitcoin satılmaz arkadaşlar.
doksan dokuz binin üzerindeki bir Bitcoin'den kar alınmaz. Yola devam edilir. Grafik olarak geldiğimizde günlükte bilmiyorum buralardan bakmaya artık gerek var mı? Zaten şurada alt sinyalini almıştık. Sat sinyali gelmeden satmak yok. Kırmızılarda panik yok, kırmızılarda panik yok, kırmızılarda panik yok demiştik. Ve yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Şöyle geldiğimizde bir kanal yapımız vardı. Bitcoin'de kanalımızın kısa vadeye döndük bu arada dört saatliğe. Kanalın altıydı. Buralardan alınır, buralardan kar alınırdı. Alınırdı, alınırdı ve şu an o kar al seviyesi, direnç seviyesi yüz dörtlere gelmiş. yüz dörtlere gelmiş ama dediğim gibi arkadaşlar yani burayı kırıp gitme, uçup kaçma ihtimali hala çok yüksek. Hani long, güçlü long, böyle sağlam long, yüksek x'lerle bir e, işlem girdiyseniz karınızı elbette ki de alacaksınız. Yani almayacaksınız diye bir durum yok. Ama hani pek de önermiyorum çünkü bir kırmızılık yok. Şurada yüz ikinin altında dört saatlik kapanış görürsek yüz ikinin altında sevgili dostlar, o zaman kaldıraçlı işlemlerden kar alın diye daha rahat diyebilirim. Şu an çok rahat diyemiyorum. Şu an hala yön yukarı. Şu an hala hiçbir problem yok. Şu an hala her şey yolunda. yüz ikinin altında bir kapanış görürseniz longlarınızı kapatın sadece. Stop'tan aldıklarınızı değil. Bitcoin'de yön yukarı. Daha da yukarıya gitmesini bekliyoruz. Yeni hedefimiz yüz on iki. Bunu da hatırlatalım. Yeni hedef bölgemizde yüz on iki arkadaşlar. Santim santim ilerliyoruz. Ağır ağır ilerliyoruz. Öyle büyük büyük hedefler koymuyoruz. yüz ikiye geldiğinde tekrardan yorumlarız arkadaşlar. Bitcoin iyidir, güzeldir. Küreselin desteğini almış. Herkesin desteğini almış. Rüzgar arkasına almış. Güçlü yükselişine devam ediyor. Tek e, benim canımı sıkan ülkemin bundan yeterince faydalanamıyor olması. Bir El Salvador, bir Bhutan kadar olamamamız arkadaşlar. Bunlar kim yani? Dünün neydi bunlar? E, ne hale geldi adamlar? Evet canlar, bugün bayramımız. Moral bozmaya gerek yok. yüz bin doların üzerindeyiz. Hayaldi, gerçek oldu diyelim. Ayrıntılar için Telegram kanalıma gelebilirsiniz. Videonun hemen altına Telegram linkimi koyuyorum. TikTok linkimi koyuyorum. Twitter linkimi koyuyorum. Eski Twitter, yeni X linkimi koyuyorum. Bunlar üzerinden geliniz. Twitter'a gidip de EkoKripto diye aratmayınız. Bir sahtekara denk gelebilirsiniz arkadaşlar. Telegram'da başka birine denk gelebilirsiniz arkadaşlar. Sizin için söylüyorum. Linke tıklayın, sağlam olsun. Sağlam yere gidin. Sonra işte senin resmin vardı sen diye geldik. Adam bizi dolandırdı oluyor. Olmuyor, ayıp oluyor.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.